Sevgili Büyükanne.
Günaydın millet.
Bir çocuğun kalkması için çok geç bir saat. Bizim zamanımızda biz sabah dörtte kalkar ailemiz için katır sütü sağardık.
Biz artık katır sütü içmiyoruz anne.
Bu çamur gibi. Sen beni zehirlemeye mi çalışıyorsun?
Oh, elbette hayır.
Ama sen gerçekten neden buradasın büyük anne?
Seni ve işe yaramaz kardeşini almaya geldim. Hafta sonu bende kalacaksınız. Ah.
Aa, ama sen eskiden bizi hiç istemezdin.
Bundan emin misin anne? Geçen defa onların kötü cinler olduğunu söylemiştin.
Aa, bence bu çok harika bir fikir. Bu sen ve Wayne'e büyük annenizi daha iyi tanıma fırsatı yaratır. <laughs> Ayrıca annenizle ben de biraz e, baş başa kalırız, öyle değil mi hayatım?
Ay! Onları pazar akşamı getiririm. Umarım. Ah.
Yaşasın! <laughs> Koskoca bir hafta sonu keyifle geçecek. <laughs> Elim sende.
Büyük anne, bir minderin üstünde otursan biraz daha rahat görürsün gibime geliyor.
Arka koltuk yolcuları kazaya neden olurlar.
Ya, ya.
Ah! Ah! İçeride bir şey var. Çabuk içeri girin ve ne olduğuna bakın.
İçeride bir şey yok büyük anne.
Büyük babamın haricinde.
Ben pencere kilitlerine bakacağım. Gidip büyük babanıza merhaba deyin.
Bence büyük babamız...
Nefes alıp almadığına bir bakalım.
Ay!
Ne?
Burun deliklerinin içini gördüm. Beynini gördüğümü sandım.
Sizi afacan yaramazlar. Aynamı kırdınız. Bu yedi sene kötü talih demek. Banyo zamanı.
Ha, eğer elim sende oynamak istemiyorsan top oynarız.
Saçmalık bu. Banyoyu paylaşmak bebek işi.
Bana sabunu uzatır mısın? Oh.
Etrafa su sıçratmayı bırakıp kendinizi yıkayın.
Size biraz farklı davranmam gerekecek çocuklar.
Heh, bu pijamalar kokuyor. Kız çocuklarına döndük baksana.
Saçmalama, mükemmel görünüyorsunuz. Ve yatma zamanınız çoktan geçti bile.
Ama saat daha dört otuz.
Kesinlikle. Yataklarınızı oraya serdim.
Bizim merdiven altında mı uyumamızı istiyorsun büyük anne?
Evet, ayrıca... Kurtlar!
Kurt mu?
Kurt mu?
O vahşi yaratıkların en büyük zevki yaşlı büyükannelere saldırmaktır. Kokumu aldılar.
Bir dakika büyük anne. Sen bizi bu yüzden mi buraya davet edip büyük anneler gibi giydirdin? Bizi kurt yemi olarak mı kullanacaksın?
Hayat acımasızdır oğlum.
Wayne, sen ne yapıyorsun?
<laughs> Burada oturup kurtların beni yemesini bekleyemem.
Bu saçmalığa inanmıyorsun herhalde, değil mi? Kurtlar nine yemezler.
Öyle mi? Peki o zaman neden bu konuda bu kadar çok hikaye var? Sen burada büyük babamla birlikte kalabilirsin ama ben eve gidiyorum hanım evladı, tamam mı?
Ee, ben de... Kilitli Wayne.
Ha, evet, e, anahtarlar büyük annemde.
Gidin buradan kurtlar, çok ciddiyim.
Biz kurt değiliz büyük anne. Bizi içeri al.
Beni kandıramazsınız. Ben sizin tuzaklarınızı bilirim. Aşağıdaki iki küçük büyük anneyi yiyin. Onlar daha lezzetli.
Belki anahtarlar büyük babamdadır. Hadi.
Ay. Ha, ay, ittirme. Neden ben?
Sen benden daha cesur ve daha güçlüsün sevgili kardeşim.
Doğru, sen bir hanım evladısın. Aa, ay.
Hey, sessiz olun. Büyük annenizi uyandıracaksınız. Bunu istemezsiniz değil mi?
Biz sadece eve dönmek istiyoruz.
Ah, sizi suçlayamam tabii. Çok uygun bir zamanlama. Uyuyor.
Bu nedir?
Kurt geçidi.
Kurt geçidi mi dedin? Ama büyük annem kurtlardan korkuyor.
Ben de bu yüzden yaptım. <laughs> Espri yaptım canım. Kapıyı kilitlediği zaman içeri girebiliyorum, anladın mı? Dur bakalım. Pozisyonumu almam gerekiyor. Ve sakın ona bir şey söylemeyin. Oo.
Vahşi Batı oyunlarına ne dersin hayatım? Bilye, soccer, galaktik uzay çocukları. Ya bir oyun oynayamaz mıyız?
Ah, peki saklambaç oynamaya ne dersin bakalım?
Yuhuu! Tamam.
Bir, iki, üç, dört, yirmi. Geliyorum. Hazır ol.
Ne? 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 Ay.
Siz iki canavar neyin peşindesiniz? Kaçmaya çalışıyordunuz değil mi? Beni burada kurtlara yem mi bırakıyorsunuz? Kendi büyük annenizi.
Hayır büyük anne, gerçekten aslında kurda...
Aa, kurtlar içeride, bana yalan söylediniz. Çekilin yolumdan.
Aa, <laughs> ne kadar uzun aradın. <laughs> Çok mu iyi saklandım nedir? Aa, anladım. Hiç aramadın değil mi? <laughs>
Aa şey, affedersin hayatım. Bunun senin için bu kadar önemli olduğunu düşünemedim. Tamam, seninle oynayacağım, olur mu? Ne oynamak istersin?
Yemek savaşı!
Aa, hayır olamaz, ortalık kirlenir.
<laughs>
Pekala, öyle olsun bakalım.
Hey, hazır değildim.
Aa, bu oyun çok kirliymiş ama güzelmiş de. Aa,
Burada neler oluyor? Ah, çocukların neden böyle davrandıkları anlaşılıyor. Ebeveynleri böyle palyaço gibi davranırsa...
bir an için zayıf hislerimize kapılmışız anne.
Ee, e, e, çocuklar nerede?
Aa, evet. Korkarım Wayne ve Lucian kurtlar tarafından yenildi ve muhtemelen büyük babada.
Kurtlar mı?
Aa, zavallı bebeklerim.
Hayat zordur, buna alışmanız gerek. Bu evde yiyecek güzel bir şey var mıdır? Hey, ben burada konuğum. Ev sahibi sorumluluklarınızı unutmayın.
Anne!
Büyük annemi getirmediniz değil mi?
Ee, e, acaba e, kurtlar gerçekten onları yemiş mi? Ee?
<laughs> Hiç kimseyi yemediler. O kurtlar yaşlı büyük annenin hayal ürünüydü canım. Oo! Onu korkutmak istemezdim ama poker gecemde evden nasıl uzaklaştırabilirdim değil mi?
Kardeşin bir moleküler değişime uğradı Oscar. Artık o bir insan değil. Yarısı maymun oldu.
Bu pek maymun sesine benzemiyor. Sanki bu bir Kurt!
<laughs> Büyük babam bir numara. Keşke bana böyle etkili başka numaralar da öğretse. Kart çalmak gibi.
Ah.
Büyük anne ve kurt oyunu oynayalım mı? Hı?
Ah, ne kadar da vahşisin. Tam bir kurt adam. <laughs>
Oo.